İstanbul'daki fırtınanın en çarpıcı görüntüsü Sarıyer Kazıklı yolda yaşandı. Büyükdere'de sahil yolundayız. İşte burada çarpıcı görüntü acil iniş yapmak zorunda kaldı bir helikopter içinde yolcularla birlikte. O kadar kritik bir iniş yapmış ki gördüğünüz gibi neredeyse sahile denize teğet noktada durabilmiş. Balık, balıkçılar da burada e, şaşkınlık yaşadılar. Bu helikopteri acil iniş yapan helikopteri gördüklerinde.
Abi ben konuşabilirim. Nasıl indi?
Hangi kanal var olursa? Tecrübeyi görüyorsun değil mi abi işte bu tecrübe.
Hop! Hadi maşallah balığa bak be. Hop!
Yok. Baba. Kıpırdamaz.
Pardon.
Abi araba şöyle
Bir saniye arkadaşlar.
Yok yok abim geliyor tekerleğe geliyor.
Bağlamak gerekiyor bunu değil mi?
Kaptan geçmiş olsun efendim. Geçmiş olsun.
Hava şartlarından dolayı indik.
Acil iniş yaptınız.
Hayır acil iniş değil, normal iniş yaptık hava şartlarından dolayı.
Burayı nasıl tutturdunuz peki?
E, hava şartları müsaitti. Geldik indik buraya başka yer.
Yolcunuz var mıydı efendim?
Yolcumuz vardı gittiler onlar. Şöyle alayım şöyle.
O gürültüde oturuyorduk. Balık teknesinde çalışıyoruz.
Hı hı.
Büyük bir gürültü duyduk. Yakından geliyordu. Bize çarpacaktı. Bir anda buraya bir iniş yaptı. Ve bu şekilde burada duruverdik e, uçak.
Anladım.
Bir an zaten bir an, bir an zaten hepimiz panikle bir yere doluştuk zaten.
Şaşırdınız değil mi yani?
Çok şaşırdık, çok şaşırdık. Korktuk.
Bir anda aniden hızlı süratli bir şekilde gelince
Kayık üstümüze az da bana vuracaktı.
Tamam sen bu detay çek.
Yani bayağı bir tehlikeli iniş yaptı.
havaya uçar.
Abi.